CC, EDG'nin jungler'ı, onu Junjia ile beraber değerlendirebiliriz aslında. Çok çok yakın seviyede oyuncular aslında. Biraz oyun stilleri farklı ama seviyeleri benzer olduğu için değerlendirebiliriz. Bu arada CC'de yaz mevsiminin normal sezonu feci kötü geçirdi. Rezalet geçirdi yani. Piyoşik gibi geçirdi, öyle söyleyeyim size. Hatta bir noktada şöyle bir skor vardı. Junjia 11 maça çıkmış, 10'unu kazanmış. CC %50'nin altında galibiyet oranına sahip. Yani öyle bir istatistiği vardı sezonun bir noktasında EDG'nin. Buraya geldiler falan, evet. EDG büyük isimlere sahip, işte Scout'u, Viper'ı, Meiko'su falan ama orman konusunda bu yaz mevsiminde ciddi problem yaşadığını atlamamak lazım. Sıkıntı yaşadılar. Fakat playoff'ta ve Gauntlet'te gayet iyi bir performans sergiledi CC. Yani beklediğimiz, istediğimiz, görmeye alıştığımız, geçen sene Worlds'te gördüğümüz performansı sergiledi CC playoff'ta. Öte yandan Junjia mesela oynadığı bir maç mı iki maç mı ne oynadı? Az maç oynadı Junjia. Orada bir hafif düştü. Yani çeyrek finale koymak istiyorum bir yandan ama şüphe de ediyorum. Çünkü ciddi bir istikrar problemi var. Mesela buradaki diğer ormancılara bakıp şimdi Blaber eleştirdiğim bir oyuncu benim. Çok beğendiğim oyuncu da değil, oyuncu da değil ama istikrarlı. Evet, belki bireysel hatalar yapıyor ama istikrarlı. Closer istikrarlı. Canyon istikrarlı. Gemini istikrarlı. CC'nin ciddi bir istikrar problemi var. Mesela Junjia çok daha istikrarlı versiyonu onun. Ama daha az patlayıcı, daha az yaratıcı olanı. Yani şimdilik grupların üstüne koyacağım. Belki yeri değişebilir. Belki yukarı gruba çıkabilir. Bilmiyorum. Inspired kesinlikle çeyrek finale koyacağım oyunculardan bir tanesi. Zaten çok beğendiğim bir ormancı benim. Yani bence bir noktada Batı'nın en iyi ormancısı da olacak. Bence şu anda aktif olarak bence Batı'nın en iyi ormancısı zaten ama bir noktada bence Jankos'u da geçecek ve Batı'nın tarihsel olarak da en iyi ormancısı olacak. Ben EU'da kalmasını isterdim bu arada. Öte yandan ama şöyle de bir durum var. Rogue onsuz şampiyon oldu. Sorun Inspired'da mıydı bilmiyorum. Yani hayır, bence kesinlikle değildi. Çok da iyi, yani çok da iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çok da akıllı oynadığını düşünüyorum. Rotalarını da çok iyi adapte ettiğini düşünüyorum. Metalara da çok iyi adapte olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar işte Inspired kaç sene oldu? 3 sene oldu galiba. Girdiğinden beri işin içine. 3 sene mi? Evet, 3 sene oldu yanılmıyorsam. Her türlü metada da iyi performans gösterdi. Valla her takıma, hemen hemen her takıma uyacak, her takımda bulunabilecek, yani belki daha yüksek seviye takımlarda bile rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncu. Hani Asya'da bir takıma gitse, RNG'ye gitse mesela, RNG EG'den daha yukarıdaki seviyede bir takım. Orada da rahat rahat oynar. Çok rahatlıkla her takıma adapte edebileceğimiz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Inspired'ın. Gelelim şimdi ortalığı karıştıran isimlerden birkaç tanesine. Razork.
Targamas'ın jungler versiyonu olduğunu düşünüyorum ben Razork. Hatta Joan'ın arkasına mı koysak? Evet, burası biraz şüpheli oldu. Dur bakayım. Joan'ın ne geleceği bilmiyor. Joan kalsın orada. Ben açıkçası Razork'un Misfits'ten ayrılıp Fnatic'e geçtikten sonra, ya aslında takım olarak bir upgrade yaşadıktan sonra oyun olarak acayip bir downgrade yaşadığını düşünüyorum. Kendisi ciddi anlamda problem yaşıyor. Özellikle mesela Misfits'te oynadığı dönemde iyi yaptığı şey neydi? İyi bir pathing belirlerdi. Bir tarafı ciddi anlamda öne geçirdi. Genelde bu üst koridor oldu. Misfits'te çünkü o dönem üst koridor odaklı oynayan bir oyun vardı. Fakat Fnatic'in yapısı içerisinde bunu hiç yapamıyor. Niye yapamıyor bilmiyorum bu arada. Mantıklı değil. Yapamaması saçma. Niye saçma? Çünkü alt koridoru zaten baskı kurabilen yer. Oraya oyna abi. Topu oynadığının aynısını bota yap. Tamam, takım planı bu olmayabilir. Bir yere öne geçir abi. Bir şey yap yani. Sen ormancısın ve gank metasında oynuyoruz. Öyle bir gank metasında oynuyoruz ki bu arada hakikaten oyunu. Farm almanın zerre faydası yok kendinize. Ki mesela farm almanın önemli olduğu bir ortam olsaydı Canyon direkt yukarılara çıkardı. Tamamen gank odaklı bir ortamda hiçbir yere öne geçiremiyor Razork. Ve yaz mevsimini de iyi geçirmedi bireysel olarak. Ben açıkçası ciddi anlamda sorun yaşayacağını düşünüyorum bu turnuvada. Tabii rakipleri kim olacak onu da görmek lazım. Şimdi play-in aşamasında Fnatic. Play-in'de ilk rakipleri Inspired. Yani ilk rakibi Inspired. Inspired'a karşı ciddi problem yaşamasını bekliyorum. Neyse ki şanslı gruptalar. Yani sol tarafa gelseler daha büyük problem yaşayabilirlerdi. Veime'yi mahvedecek çünkü yani onun oynadığı bu oyun stiline. Neyse. Jankos, G2'nun ormancısı Jankos, yılların eskitemediği, asla da eskimeyecek gibi durar. Muhtemelen bir 10 sene daha oynamaya <laughs> devam edecek olan abimiz. Tabii onun karakteriyle alakalı hep zaten her zaman pozitifliğini falan biliyoruz ama şimdi yaz mevsiminde oynadığı oyuna bakmak lazım. En iyi sene, en iyi mevsimlerden birini geçirmedi. Bence bahar mevsimini çok iyi oynamıştı bu arada Jankos. Ama yaz mevsiminde bir tık daha aşağıda kaldı. Tabii G2'nun yapısı da aslında biraz onu sınırlandırıcı nitelikte. Yani bazı takımlar vardır, tamamen ormancısı odaklı oynar. Bazı takımlar vardır, tamamen ormancısını özgür bırakır. Ne yapıyorsan yap diye. Mesela Damwon Canyon'u özgür bırakır. Öyle bir oyun stilleri vardır. Veya RNG ve yine tamamen Vei üzerine oynar. Onlar da öyle bir yapıdadır. Jankos biraz kısıtlanan tarafta. Bazıları da ormancısını kısıtlar ve çalıştırır. Yani işçi gibi çalıştırır. Jankos'u biraz işçi gibi çalıştırıyor G2. Belki biraz daha özgür bırakırsa ben daha iyi olabileceğini düşünüyorum Jankos'un. Ama bu onun hala yüksek seviyede bir ormancı olduğunu ve çok şey yapabildiğini, hemen hemen ya zaten her metaya adapte olabildiğini de gördük. Worlds'te de bir şeyler değiştiği zaman özellikle bu arada bence tank metası Jankos için daha iyi olacaktır. Çünkü oyun ya kafası çok çalışıyor Jankos'un ve oyun bilgisi ciddi yüksek. Pozisyon seçme bilgisi de çok yüksek. O yüzden onu grupların yukarı taraflarına gönderiyorum. Çeyrek finalde çok eksiklik var şu anda. Ortalık acayip karışıyor.
Çok doldu burası. 7 kişi gruplar. Bir kişi fazlalık hakkımız var bir yere Juhan'dan dolayı ama gene de çok doldu orası. Hadi bakalım. Levi, Gam'ın ormancısı. Vietnam temsilcisi Gam'ın ormancısı. Biz tabii onu daha önce de yıllar önce de izledik. Çok zaten hani yaratıcılığı falan her zaman bildiğimiz bir şey ama muhtemelen en geniş şampiyon havuzlarından birine sahip olarak geliyor bu turnuvaya. Ormancılar içerisinde değil. Agresif oyunu da var. Ganker oyunu da var. Zaten farmdan ziyade ganker oyunu daha çok tercih eden bir oyuncu. Ben onu rahatlıkla grupların sonlarına yazarım ya. Şu an Johan'ın ne performans göstereceğini bilmiyorum. Dediğim gibi o yüzden Johan'ı temkinli davranmak adına grupların sonunda tutacağım. Her türlü. Ama şimdilik dursun orada. Evet, ortalığı karıştırma ihtimali olan oyunculardan bir tanesi. Peanut. Peanut yaz mevsiminde olağanüstü bir performans gösterdi. Peanut'ın, şimdi oyuncuların hepsinin, her oyuncunun kötü maçı iyi maçı olabilir. Ama Peanut'ın sezon boyunca, yaz mevsiminin tamamı boyunca bir tane kötü maçı var. Bir tane kötü maçı var. Ya bunun ne kadar anormal bir istatistik olduğunu bir ormancı için anlayabilirsiniz bence. Ki bence bir orman, yani orman rolü için en önemli istatistik, yani özellik bence istikrar. Ve Peanut en önemli şeyi sunuyor ortaya. Üstelik yine co-streamler sayesinde maçları da beraber izleme fırsatımız da oldu. Acayip yaratıcı şeyler de yaptı. Yani rakiplerin kafasının içine girdi. Onların hiç beklemediği baskınları yaptı. Ne zaman hangi koridor lazımsa istediği şekilde öne geçirdi. Her şeyi yaptı bu yıl Peanut, bu yaz mevsiminde Peanut. Ben açıkçası bu yaz mevsiminde Peanut'a herhangi bir şekilde ilk üç ormancının dışına koyulmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben ikinci sıraya koyacağım bak şimdilik spoiler'ı veriyorum. Birinci değil. Final grubuna bir kişi daha gelecek. Hatta spoiler'ı falan kalmadı. Yani Kanavi birinci arkadaşlar. Yani hiç şeye gerek yok. Ortalığı karıştırmaya gerek yok. Bence ama Peanut onun arkasında ikinci olacak. Birinciye koyan olursa bu arada şaşırmam. Anlarım niye birinciye koyduğunu. Ama bence bana sorarsanız Kanavi'nin JDG için yaptıkları çok daha büyük önem arz ediyordu. O takımın ana sürükleyicisiydi çünkü. O yüzden onu oraya koydum. Ama dediğim gibi bire konulursa da şaşırmam.